Merhaba arkadaşlar. <laughs> Gülesim geldi. Yeni evime hoş geldiniz. Ay şeyler geldi anneanne. Hı, bak bu oldu. Dolabımın son hali. Bana da günaydın. Düzelmeye başladı bile bir günde. Eskişehir'deki minnoş öğrenci evimden günaydın arkadaşlar. Burada böyle sabah uyanır uyanmaz videoya başlamayı o kadar çok özlemişim ki anlatamam. Ben yaklaşık bir gündür, yani bir buçuk gündür buradayım. Gece gelmiştim. Ee, dün vlog çekmedim. Daha çok böyle Instagram'da paylaşımlar yaptım. Bir de biraz dinlendim. Bu video biraz böyle acıklı olabilir ama öyle olsun da istemiyorum. Hani böyle güzel bir anı olarak kalsın ben de istiyorum. Bilmeyenler için artık okullar açılmadığından öğrenci evimi boşaltma kararı aldım. Buradaki bütün eşyaları birlikte toplayacağız. Diğer odaları da göstereceğim size. Karton kutulara dolduracağız ve tüm evi paketleyeceğiz. E, garip geliyor. Kendim sabahtan beri telkin etmeye çalışıyorum. Çünkü herkesin hayatında başlangıçlar oluyor, bitişler oluyor. İnsanlar yakınlarından ayrılıyor, başka ülkelere gidiyor ailesini bırakıp. Hani aslında bir öğrenci evini kapatmak çok büyük bir şey değil ama yani olay evde değil aslında. Benim Eskişehir'den gidiyor olmam. İlk sene böyle annemlerim benim Espark diye bir A V M var burada. Orada e, arabadan bırakışını, daha sonra annemler ağlıyor, ben ağlıyorum. Hani böyle ya duygulandım. Bu videoda ağlamamaya çalışacağım. Hani o an böyle yalnız kaldığımı hissettim. Bir şehirde kimsem yok, arkadaşlarım yoktu, okul daha başlamamıştı. Hani böyle çok garip bir histi. Şu anda ise hani yıllar geçti ve ya garip geliyor, anladınız siz beni. Ben biraz kendime geleyim, geleceğim. Ağlamayı bir kenara bıraktım. Bu son günlerimi burada dolu dolu güzel geçirmek istiyorum. Eskişehir'den kesitler de gelecek bu videonun arasında. Belki bu video bir saat bile olabilir. Şimdi giyineceğim ve markete doğru gideceğim. Buzdolabında ne var bir bakayım da, kahvaltılık sanırım çok yok. Yelda da şu anda salonda uyuyor. O da bende kalıyor. O yüzden çok ses yapmamaya çalışacağım. Sanırım buzdolabında pek bir şey yok. İncir var. İçim rahat. Yulaf. Ya yulaf lapası ya da yumurta mı alsam ki sanırım yumurtalı bir kahvaltı yapacağım. Bu arada sağlıklı beslenmeye bayağı güzel bir şekilde geri döndüm. Dün çok güzel beslendim. Bu videoda yediklerimi de gösteririm size. Günaydın. Sizi de çok özlemişim. Hep buradalar. Eskişehir'de özleyeceğim şeylerden biri de evden çıktığım an böyle bütün marketlerin yan yana olması ve insanların sokaklarda işte saat fark etmeksizin yürümesi, canlı olması.
Teşekkür ederim. Ekmekler daha yeni çıkmış ve sıcacık.
Think about you all the time, like you're a friend of mine.
Merhaba, bir şey soracaktım. E, koli var mı acaba? Sadece bir tane boş koli kalmış. Akşama doğru tekrardan gideceğim. Şişman yumurtanın boş kolisi. Nedense bugün karşıma hep şişman yumurta çıkıyor. Kadın da çok tatlıydı. Kızı beni takip ediyormuş. Bayağı yardımcı oldu.
You ain't looking for a savior. Yeah, you know what you feel.
Yalnız ekmek o kadar güzel ki hepsini bile yiyebilirim tek başıma. Tabaklarımızı hazırladım Yeldo'yla. Yelda, bu videoda daha seni göstermedim. Bir göstereyim mi? Ev aile. Omlet yapıyor şu anda Yelda. Kahvaltıyı şimdi hazırladım. Bir buçuk yumurtadan omlet, yarım avokado. Avokadolar maalesef olgun değil. Biraz beyaz peynir ve şu ekmek efsane güzel. Çağdaş Market'ten aldım bu ekmeği. İncirler de şansıma güzel çıktı. Şimdi bunu yiyelim, enerji depolayalım. Daha sonradan şu kartonları doldurmaya başlayalım. Bir de burada kargolar birikmiş. Geçen markalardan gelenler videosu çekmiştim. Şu anda o videodan da daha fazla kargo var. Bunları artık Bursa'da birlikte açarız. Şimdi hiç girişmiyorum o işe. Boşuna bir dağınıklık olmasın. Yedim içtim, karnımı doyurdum, geldim. Ee, sağ olsun Yakup abi, sitemizin görevlisi, bana bir sürü karton kutu buldu. Kargoları da aldım. Bir tanesini kendim sipariş vermiştim. Geçen hafta sanırım, daha buraya gelmeden. Şöyle vakumlu hurçlar söyledim. Umarım kullanışlı bir şeydir. Fiyatı da uygundu bayağı. Yorumları da iyiydi. Açabilirsem şimdi göstereceğim. İlk diyorum ki kıyafetlerimi toplayayım ve şu arkadaki çekmeceyi toplayayım. Hurçlayayım tek tek. Daha sonra bir kutunun içine onları koyup işte kıyafetler yazarım. Banyonun üzerine banyo yazarım. Sonra mutfağa geçeriz. E, o şekilde bugün bunları halledeceğiz. Sadece iki günümüz var toplanmak için. Ben hayatımda hiç kullanmadım bunları. Nasıl oluyor bilmiyorum. Süpürgeyle çekeceğiz herhalde, değil mi?
Büyük müdür?
Hı?
Büyük müdür?
Farklı farklı boyları var. Şunlar ne ki? Dün de video çekeceğim için biraz gardırobumu düzenledim. Geçen bayağı eleştiri almıştım <laughs> biliyorsunuz. Ama tekrardan şu kısım dağıldı. Aslında hepsini tek tek katlamıştım ama yapacak bir şey yok. Zaten taşınırken dağılacak. Ben dün giymediğim şeyleri ayırdım. Atmam gereken şeyleri attım. Bunların hepsi şu anda Bursa'daki eve gidecek olan şeyler. Burcu dolduruyoruz bakalım. Bunları en son evde düzenlerim yani daha. Yıkarım olmazsa.
Aynen. Belki uyanırız bir saat.
Getir telefonunu bir sahilde.
E şey olmaz mı?
Telif mi?
Hı.
Hızlandırırım buraları. Hadi götür.
Belki uyanırız bir sahilde.
Yelda mühendis kafasıyla şimdi düşün bunu nasıl yaptığımızı.
Nerede?
Ben de düşüneceğim.
Şuraya tak bence mesela.
YouTube'dan şimdi bunu yanlış yaptığımı öğrendim. Bu şekilde kapatacakmışız. Elimizle yapmayacakmışız. Hop. Bence Yelda bu sefer oldu. Bakayım. Oldu gibi. Montlarımı ayrı bir yere koymayı planlıyorum. Ama büyük ihtimalle hepsi tek bir hurca sığmayacak. Şurada başka da montum yok ha. İki taneymiş zaten.
Oynatma anne.
Bu oldu.
Yap yap yap.
Kıyafetleri acıdım. Diğerini başaramadık ama bunu güzel bir şekilde başardık. İnşallah kıyafetlerime de bir şey olmaz. Bu ne böyle buruş buruş olacak.
Böyle içine koysam acaba bak bunlar.
<laughs> Dene. Kafamızı takalım. Bütün vücudumuzun şeklini çıkarırız Yelda.
Bu yazlık mı böyle?
Kışlık. Vallahi dayanamadım. Her şeyi yığdım. Böyle tek tek olmuyor. Yat Yelda. Geliyorum. Üstüne. Ay Yelda iyi ki varsın.
Ay al. Çok yumuşak.
Tek başıma yapamazdım bunları.
Sen de canım.
Teşekkür ederim. Annem Yelda'ya çok teşekkür ediyor.
Biraz biraz sırtıma, biraz sırtıma.
Yoksa o gelecekti.
<laughs>
Masaj yapayım. Şu elbiseyi ben yılbaşında giymiştim. Ve etiketini çıkarmamışım. Yeni gibi.
I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up.
Kıyafetleri hallettik gibi şimdi kocaman bir tane hurç buldum. <laughs> Aşırı büyük. Onun içine de yorganları, daha sonradan işte çarşafları falan koyacağız. İnşallah kapanır. Burada da kıyafet çıktı. Anneannem koymuştu bunları. Yelda, burada da montlar var. Tel tokanın da burada ne işi var anlamadım ama bulunca takacağım. <laughs> Su gibi ömrün olsun canım. En büyük hurcumuz da buydu. İçinden sadece bir tane çıktı. Bunu şimdi içeri götürüyorum. Yelda vallahi patlayacak. Ay!
Yavaş yavaş.
Size taşınmanın en güzel şeyini göstereceğim şimdi. Uzun süredir bulamadığım rujum alakasız bir çantanın içinden çıktı. Bu MAC'in Mocha rengini ben aşırı beğeniyordum. Diyordum rujum nerede, kesin bir yerde unuttum falan. İşte çantanın içindeymiş. Ya da bu renk çok güzel. Şu an aşırı sevindim. <laughs> Bayağı sevindim. Ve sonunda kıyafetleri topladık. Hepsi şu kadar yer kapladı. Bu hurçlar bayağı iyi oldu. Eğer almak isterseniz aşağıya linkini bulabilirsem bırakırım. Dolabım bomboş kaldı artık. Birkaç giyeceğim kıyafeti ayırdım diğer tarafta. Sırada şu üst bölme var. Ama önce bir dışarıya çıkmam gerekiyor. İki tane story hazırlamam gerekiyor. Onları halledeceğim. Daha sonra buraları toplamaya devam. Bu arada minik bir kola kaçamağı yaptık. Şekersiz. Yani iyi gidiyor böyle durumlarda. Normalde hep içmiyorum da. Eve dönüldü. Bütün işler halledildi. Bugün toplama anlamında hiçbir şey yapmamışım gibi geliyor. O yüzden diyeyim ki en azından şu oda tamamen bitti. Daha sonra banyoya geçip banyo bitsin. E, salona geçelim. Yarın da mutfağı yapalım diye düşünüyorum. Şimdi şu yukarıdakileri aşağı yığacağım ve onları nereye koyacağım bilmiyorum yığdıktan sonra. Şu an aşırı açım. Şu kurabiyeyi yiyeceğim. Biraz garip gözüküyor ama içinde galiba şeker yok. Bademli ve kakaoluymuş. Kinoa falan varmış içinde. Bunu Rossmann'da buldum. Size birlikte deneyeyim hatta. Çok güzel gözüküyor. Böyle köpek maması gibi diyeceğim de böyle garip gözüküyor. Kurabiye desen kurabiye değil. Böyle kocaman yuvarlak bir fit bar gibi. Yelda, tadına bakmak ister misin? Hmm, kuru bir şey ama güzel. Enerji versin bana. Şunu her gördüğümde, bu eve yeni taşındığımda babamın önüne çıkması geliyor. O sahneler çok komikti.
Şunu... Ya şunu atacağım bak ya var ya.
Neyi?
Şu.
Ama o benim işime gelir.
Bak yine şunu atar mısın? Her yerden karşıma çıkıyor ya.
Tamam tamam, babam buna taktı.
Yine çıktı karşıma.
Hay Allah'ım.
Ya şunu alır mısın ya?
Nereye koyacağım baba?
Ya yok et şunu, odadan çıkart şunu.
Artık atacağım bence, ömrünü doldurdu. Orada mısınız? <laughs> Çok tepede olduğu için göremiyorum da. Bence gözüküyorumdur. Gel daha şimdi. Sen de göremezsin, çok yukarıda. Şu bavulun içine şunları dolduralım. Çok zenginim. Günden güne zenginleşiyorum. Dolar ve euro artıyor. Bunu da her zaman saklayacağım. Eskart.
En karışık yere geldik. Parça parça. Burada işte kitaplar, notlar falan var. Notlarımı atmaya kıyamıyorum. Yine büyük ihtimalle kıyamayacağım. Hello. Nasıl oldum? Yelda. Sen de tak bakayım.
Aklıma yılbaşı geldi.
Yılbaşı geldi.
Ay.
Çok tatlı.
Ay kendime.
Gel bak.
Şeytan gibi oldu.
Şöyle bir şey buldum. Bunu da ilk böyle ailemsiz yurt dışına çıktığımda almıştım. Paralarım çalınmasın diye. Sanki çok param varmış gibi. Böyle kıtı kıtına gitmiştik aslında. Ama onlar da gitmesin diye şöyle içime koymuştum. Ve çok şükür ki hiçbir hırsızlık olayı yaşamadım. Barcelona'da otobüsün yarısı soyuldu neredeyse. iPhone'ları gitti insanların. Allah korusun. Şöyle katılım belgelerimi de hep biriktiririm. İnşallah <laughs> mezun olduğumda işe yarar ama bunu da insanlara sunamam ki sorumsuz olduğum anlaşılır iş görüşmesinde. Şunlar çöp bence.
Bu da notların. Bence bunu atmayalım. Güzel notu dursun.
Anı olarak kalsın.
Sen böyle not tutar mıydın?
<laughs> O kadar tembel değilim.
Tembel değilsin. Ne bileyim, çok güzel yazdın.
Tutmadan geçemiyorum. Farmakolojide dursun. Bu çok güzel bir kitap.
Kuru şampuan, beyaz spor ayakkabı olmazsa olmaz.
Eyüp. Evet, olmazsa olmaz. Ben her tatile gitmeden yazarım.
Bekle. Roma'da yapılacaklar. Pompi tiramisu. <laughs> Prag trenlik, Viyana,
Takipçilerimin önerilerini yazmıştım.
Torte. Bunların hepsi beraber de yaptık.
O zaman yirmi altı bin takipçim vardı Eyüp'teyken.
Roma'da Aşk Çeşmesi'nin köşesindeki dondurmacı ama ismi yok.
<laughs> Yok. Açık öğretime gidenler beni bilir. İlla vesikalık koymanıza gerek yok. Ben de en sevdiğim selfie'mi koydum. Ne kadar güzel bir sınava giriş <laughs> belgesi. Şimdi şöyle bir kutu bulduk. Bunun içine cilt bakım malzemelerini, işte banyo ürünlerini falan koyacağız. Ekliyorum yerden. Karışık koyuyorum.
Ama şey, o rujları falan şuraya bence koyalım.
Şöyle de koyayım. Aynen.
Büyük parçaları oraya koy.
Yine uzun süredir bulamadığım bir şeyi buldum. Anneannem bu küpeleri doğum günümde almıştı. Bunu sarı altını çok seviyorum diye. Şimdi kutusunda buldum.
Lights are shining bright. My friends are in the
Banyo ve kozmetik.
Kozmetik.
Aynen. Birkaç tane takı var. Ay. Şimdi. Karnım çok acıktı.
Bence yeter. Cilt bakımı. Ay sesi çok kötü. <laughs> Rengi çok güzelmiş. Çok güzel oldu. Hazır. Şimdi aksesuarları toplama zamanı. Şöyle bir pelür kağıdım var. Biz bunları laboratuvarda kullanıyoruz. Ben renkli aldığım için hoca kabul etmemişti. Sonra bunları evde kullanmaya başladım. Böyle bunlara serarsanız tabaklarınızı, çanaklarınızı taşınırken çok rahat oluyor. Hem gazete gibi pislemiyor.
We'll go all night. I see you in the back, the mood is right. If I just had your number, I would let you know how I feel.
Odadaki en değerli şey bu plaket. Odayı sonunda bitirdik. Şu an dağınık duruyor. Onları da toplarsak aynen bomboş kalacak.
Biz de bittik ama. <laughs>
Sırada burası var. Şunu da tam gitmeden önce yapmıştım. Keyfini <laughs> süremedim. Ee, ilk burayı yapalım. İnşallah adamlar sökmez ve böyle taşır. Bir daha bunu kuramam çünkü. Zordu biraz. Hatta ben onun vlogunu çektim. O vlog hala duruyor bilgisayarımda. Ama bir türlü koyamamıştım. Çünkü bu evden gitmiştim. Sonra eski vlog koymak istememiştim. Çok da eğlenceliydi ama <laughs> neyse. Yelda'nın bana doğum günü hediyesi. Çok güzel. Burada da fotoğraflarımız var. Aldığım en anlamlı hediyelerden. Vallahi öğle yemeği yemediğimden sürekli bir şeyler atıştırıyorum. Vallahi şu an çok üzüldüm. <laughs> Şunları toplarken üzülmedim ama bunu çıkarırken çok üzüldüm. Çünkü çok hoşuma gidiyordu. Saat akşam altı oldu. Biz yine bir şeyler atıştırıyoruz. Şöyle çiğ kuru yemişler. Ee, dışarıya çıkmadan önce yemek yemeye dışarıya çıkacağız. Yapmaya halimiz kalmadı. Şu ayakkabı dolabını halledelim dedik. Burada genelde kışlık şeyler var. Biliyorsunuz Eskişehir soğuk. Kışlıkları ayrı, yazlıkları ayrı koyalım. Bu yaz için acıdığım tek şey bunları ben kışın almıştım. İndirime girmişlerdi. Ve Eskişehir'deki evde kaldı. Sonra geldiğimde almayı da unutmuşum. Hiç giyemedim. Artık seneye. Etiketi bile duruyor. Çöp poşeti aldım. Ekstra dayanıklıymış bu. Ayakkabılarıma da hiç güzel bakamamışım. Hepsi kirli ama diğer eve gidince hepsini tek tek silip öyle yerleştiririm.
Kokmuyor.
Kokuyor.
Aa, limon kokuyor.
Evet, limon. Bayağı da yoğun kokuyor. Bu şey. Goji berry. Bir ara tek topuklu ayakkabım bunlardı. Gerçi şu anda da üç tane falan var ve her bir yere gittiğimde bunları giyiyordum. Artık insanlar yeter Melis giyme diyordu. Bir de mor ya, çok belli oluyor ama çok seviyorum bunları. Şu spor ayakkabılarım da burada kaldı. Çok giyemedim. Üf, yüzüme böyle tuttum bunları. Sen de almıştın yerden bunlardan, hatırladın mı? Pull and Bear'ın.
Evet. Benimki şey arkası renkli sadece.
Bunlar çok güzel oluyor.
Bir an ondan bir şey yapamadım.
Hı hı. yüz elli lira ve aşırı rahat bunlar da.
Dönmez ki, nasıl yürüyor?
Ay bunlar çok güzel.
Şura.
Hiç giyemedim. Ayaklarımı kazma kürek ayağı gibi gösteriyor.
Ama bir şey değil mi? Bu ayağına uyabilir.
kırk beş numara gibi duruyor Yelda.
Evet çünkü
Bir tane daha çıktı.
Niye? Niye yani? Bir insan evinde niye beş tane koli bandı olur?
Ayakkabılar da tamam olduğuna göre artık yemeğe çıkabiliriz. Hiçbir şey kalmadı. Deterjanları da bıraktım böyle az kalanlarını. Diğerlerini de paketledim. Banyo da yani şu anda tamam. O da tamam, banyo tamam, salon tamam ama bakınca her yer dağınık.
Ben çıkıyormuşum.
Onlar da düzenlenecek artık. Şuraya bakın, mahvoldu ortalık ama e, bunları taşıyacağız arabaya bazılarını. Bazılarını da taşıma şirketi götürecek. Açıkçası taşıma şirketiyle ben ucuz olsun diye, yani zaten kendim toplarım diye de düşündüm. Hani onlar çok kafalarına göre toplarlar. Hani sadece mobilyalar ve beyaz eşyalar diye anlaştım. Kasaba Modern'e geldik. Normalde biz hep burada takılırdık. İşte yemek yerdik, Starbucks'ta oturur ders falan çalışırdık. Yelda diyor her şey çok değişmiş. Yeni kafeler açılmış. Görmeyeli. İnsanlar bile değişmiş gibi geliyor. Şimdi tabii arkadaşlarımız yok buralarda.
Lasman.
Tanıdık bir yüz de yok. Şurada Big Chef'te şimdi salata yiyeceğiz. Akşam yemeklerimiz geldi. Yelda'nın tavuklu kasesi, benim de etli kasem, altı full salatam. Çok seviyorum ve aşırı doyurucu oluyor. Yanında da böyle fesleğenli ayranımız var. Aşırı aç olduğumuz için. Kapatıyorum şimdi burada. Artık ya yarın görüşürüz ya da üşenmezsek mutfağı toplarken görüşebiliriz akşam. Ama büyük ihtimalle üşeneceğiz. Şu an üşendim. Bay bay.